Karınca ile Çekirge.
Merhaba karınca kardeş, bu sıcakta nereye gidiyorsun?
Çalışmaya gidiyorum. Yazın çalışmayan kışın aç kalır.
Boş ver. Bak ben ne güzel eğleniyorum. Hazır yiyecekleri yiyorum.
O yiyecekler tükenmez sanma. Tembel tembel oturacağına git çalış. Kışa hazırlan. Koca bir kışı başkasının verdiği yiyeceklerle geçiremezsin.
Ah, şimdi keyfimi kaçırma karınca kardeş. Hadi güle güle. Sen çalışmak istiyorsan çalış.
Böyle tembeller nasıl yaşıyor anlamıyorum.
İlkbahar, yaz, sonbahar derken kış mevsimi gelip çatmış. Bizim çekirge de aç kalmış. Karıncanın kapısını tıklatmış.
Hu hu, komşu. Benim çekirge. Evde kimse yok mu?
Evde birileri var. Şu soğuk günde beni rahatsız etme. Üstelik yemeğim de pişiyor. Rahatım çok iyi.
Komşu ne olursun biraz yiyecek verir misin?
Ben bütün yaz yiyecek toplarken sen ne yapıyordun?
Ben e, tembel tembel dolaştım. Yaz boyunca şarkı söyledim. Otların arasında ıslık çalarak gezdim.
Heh, bütün yaz şarkı söylediğine göre şimdi kış boyunca oyna bakalım.
Açım komşum açım. Oynayacak gücüm yok. Yardımına muhtacım.
Ee, bu açlık sana ders olmuştur. Bir daha yaz boyunca tembel tembel dolaşma. Yiyeceklerini dikkatli kullan. Bu kez sana yiyecek veriyorum. Bu kışı çıkarmana yardım edeceğim.
Bu olaydan sonra dersimi aldım. Çok teşekkürler komşum.